Olmaz. Allah, o amcan diyor ya, eşim bizi diyor amca. Amcan şimdi diyor ya. Ha? Amcan diyor ya bak. Gel. Ya, olmaz. Bak amcam bak ne dur diyor ya. Bak. Olmaz ya. Ayakkabıları alacağım. Bak, bak. Tım tım. Tım tım. <laughs> Ayakkabılarımı alayım ben, ayakkabılarımı. Oraya git. Oraya git, ha. Olmaz amca ya. Olmaz ya. Amca, olmaz, dışarı çıkık olsun. Ben orada dursan. Orada dur bakayım. Olmaz. <laughs> Olmaz ya. Amca olmaz ya. <laughs> Buraya çık. Ha? Dışarı çıkıp nereye gideceğiz? Biz sensiz ne yapacağız? Ha? Nereye gelsin? Gel bakayım. Olmaz ya. Ha? Ha? Biz sensiz ne yapacağız? Ha? Nereye gideceksin sen? Dışarıda sen ben gideceğim. Çocuklar kim bakacak? Ha? Ver bakayım eline. Eline bakayım. Ver eline. Elini ver lan. Bu kadar ne kadar? Çocuklar kim bakacak?